Arkadaşlar çok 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 özel, çok çok güzel bir anı sizlerle paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Az önce bu bebeği doğurttum. Sen ne zaman doğurtmuştun?
Can Hastanesi.
2013.
2013'te Can Hastanesi'nde bunu doğurttum. Sen ne zaman doğurtmuştun?
2008.
Ha?
2008.
2008'de Can Hastanesi'nde bunu doğurtmuştum.
Kadir bizi böyle çek.
Bunu elimden kaçırdım.
Kadir bizi böyle çek. Bizi böyle çek.
Takip ettim ama bu dışarıda doğmuştu. Bunu da ben doğurttum.
Biraz videoya al.
86.
Biraz video al.
86 bu. Bunun babası bu. Bu doğumu gerçekleştirdik. Beni görünce şimdi ağlarken ben bunu görünce bu videoyu çekmek istedim. Neler hissediyorsun benimle ilgili, bebek doğumla ilgili bir konuş bakalım hadi.
Vallahi çok güzel hocam. Kardeşim de geldi, annem de geldi.
Mutlu musun?
Seni çok seviyoruz hocam.
Gelecekten umutlu musun?
Allah razı olsun.
Asıl senin konuşalım, dur.
Kadir biraz çeksene videoya.
Şimdi seni doğurttum, bak büyüdün, adam olmuşsun kocaman.
Çek videoya. Elhamdülillah.
Aynen.
Bizim memleketin geleceğini iyi görüyor musun? İyi görüyorsun.
Aynen.
Yaramaz bir şey olmayacağını da biliyorsun.
İnşallah olmaz hocam.
İnşallah.
Umutlusun.
Aynen.
Elhamdülillah.
Cumhuriyetini sonuna kadar koruyacağına söz veriyor musun?
Evet.
Doğurttuğum çocuklar bakın Cumhuriyete sahip çıktı. Hepsi başta da bunların anası zaten.
Biraz da biz konuşalım. Biraz da ben konuşayım.
Sen konuş bakayım.
Hasan İpek'ten çok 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 mutluyuz. Onunla birlikte, onun emeği bizim üzerinde çok var. Allah peygamber senden razı olsun. Doktorluğun ayrı, insanlığın ayrıdır. Rabbim seni bizim ve bütün hastaların başından eksik etmesin. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben bir şey söyleyebilir miyim hocam?
He. Hakkın varsa bize helal et.
Sen bir şey söyle. Benim hakkım hepsi helal olsun. İşte burada benim haklarım.
Çok, çok memnunuz senden.
Tüm samimiyetimle konuşuyorum. Hasan hocamız bir abi gibidir, bir baba gibidir.
Allah razı olsun.
Şakası, esprisi, insanlığı, dürüstlüğü, samimiyeti her şeyden önce gelir. Allah razı olsun. Allah razı olsun hocam. Allah bin versin.
Bunlar benim ailem, kızım, torunlarım bunlar.
Sağ ol,
Bu oğlum.
Sağ ol hocam.
teşekkür ederim. Sağ ol, Allah
Sağ ol hocam.
Bu da onların annesi olarak herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu, varlıklı, güzel ömürler diliyoruz hepimiz.
razı olsun. Teşekkür ederim. Amin, amin.
Hoşça kalın. Tekrar güzel bir doğumda görüşmek üzere efendim.
İnşallah, inşallah.
Doktor Hasan İpek, hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ ol hocam.
Çok teşekkür.